İlle o adam olacak dediler. Ben de ondan aradım. Yoksa Mehmet'i çekecek değilim. Onu niye çekecek?
iki bin, e, normal iki bin beşte ayakkabıcıydım. Annemin e, şeker hastası olması sebebiyle doktora götürdüğümde ortopedik bir ayakkabı giy diyordu hocalar. E, araştırıyordum, arıyordum ve ayakkabı uygun olmuyordu. Ben de ayakkabıcı olduğum için en son kendim bir geliştirme yaptım, araştırdım. E, özel malzemelerle bu e, diyabet ayakkabısı diye anneme bir ayakkabı yaptım. Argesini yaptım. Ve annem çok memnun oldu. Hocalar da baktı. Onlar da memnun oldu. Bu ayakkabıya devam et dediler. Biz de ilk üretimimizi şeker ayakkabısı diye kutuların üstüne yazarak piyasaya verdik ve giyenler, alan hastalar, şeker hastaları çok memnun oldu. Ee, bizi özellikle arayıp özel numaramızdan görüştüler memnun oldukları için. Biz de buna dayanarak bunu diyabet ayakkabısı diye piyasaya arz ettik. Zaten, e, doğal olarak bizim önceki bir pazarımız vardı. Onu kutunun üstüne şeker ayakkabısı diye yazınca ilk argemizde insanlar bunu diyabet hastaları sevinerek aldılar ve bize döndüler. Ee, böyle Türkiye genelinde Konya'da, Türkiye İstanbul'da, İzmir'de, Ankara'da müşterilerimiz hep pazar yerinde oluştu. Ondan sonra da yurt dışından teklifler gelmeye başladı. Şu anda ihracatımız devam ediyor. Şu anda on ülke, on on beş ülke civarında varız yani. Şu anda e, spor, klasik, terlik, sandalet hepsini üretiyoruz şu anda.
Peki.
Şimdi de çocuklar için arge yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Nasip olsa yakında çocuklar için de üreteceğiz. Dünyada e, tek bir marka olmayı düşünüyoruz.
Evet.
Dia Comfort olarak. Hedefimiz bu yani. İnsanlara ulaştırmaya çalışıyoruz yani. E, bizim ayakkabılar derisi özel. İçinde lateks malzeme kullanıyoruz.
Evet.
Bu özelliği var. İçinin dikişsiz olması, anatomik tabanlıklar yapmamız yapıyoruz.
Evet.
O özellikleri var. Yani normal ayakkabıdan bizim ayakkabılarımız özellikli yani. Çok güzel bir duygu ama mücadele edersen oluyor. Biz mücadele ettik, sabrettik.
Ee, ve elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık. Şu anda bizim müşterilerimiz bizim ayakkabımızı giydiği zaman çok mutlu oluyorlar, memnunlar yani. Öyle olduğu için bu da bizi duygulandırdı zaten. Yani bu hevesle biz bu işe girdik zaten. Aylık, aylık şu anda bin bin beş yüz civarında üretimimiz var ama sipariş olduğu zaman daha yükseliyor bu.
Uğraşacak olsak.
E, ayak analiz cihazıyla önce ayakları analiz yapıyoruz ücretsiz.
Ayağını gördün mü? Terk.
Sonra yük dağılımı, çünkü insanın vücudunun yükünü ayaklar çekiyor.
Yükün Şöyle o tepelere gelince topuk başta
Yük dağılımına bakıyoruz. Nerelere basınç yapmış bu ayakkabı? Ayakları, önceki giydiği ayakkabı nereye bastırmış bir noktaları vardır.
Topuktan yük şu an. Aynen abi. Neredeyse ayakta hiç burunda ayak burunda
O noktalara bakıyoruz. Basınç yaptığı yerlere biz tampon yaparak ayağına göre tabanlık veriyoruz.
neredeyse değmiyor. Yükün yani o ayağın basması değil.
Yük dağılımı yaptırıyoruz. Yani bütün ayağın vücudu dağıtıyor yükünü.
Vücudunun yükünü çek.
Senden ne oluyor abi? Şam. Ya sistem yani. Abi adam onlar zaten.
Yeter tamam. Tamam. Kağıdın mı? Şu son gelen iki tane. Tamam tamam abi. Aynen öyle abi. Tamam tamam.
İyi çıktı mı?
Evet. Yani tamamen sağ ayak özellikleri çok güzel var. Öyle mi? Tamam abi.